Bir başka seçim yöntemi ise kement aracı. Kement aracı ile ilgili bir örnek yapalım. Menü çubuğunda bulunan dosya başlığından aç seçeneğini seçiyoruz ve buradan bir resim açıyoruz. Kement aracına tıkladığımızda fare işaretçisinin kement şeklini aldığını görüyoruz. Kement aracını kullanmak için fareyle basıp sürüklüyorum ve başladığım noktaya tekrar geri dönüyorum. Başladığım noktaya geldiğimde ortada kalan alanın seçildiğini görüyorsunuz. Bu seçime yeni seçimler dahil etmek için kement aracına tıkladığınızda seçenekler çubuğunda yer alan seçime ekle simgesine tıklıyorum. Fare işaretçisinin artı olduğunu görüyorsunuz. Ve bu seçime yeni seçimler ekliyorum. Üzerinden geçtiğim her bir seçim eski seçime ekleniyor. Bu seçimden belirli bir bölümü çıkartmak için yine seçenekler çubuğunda bulunan seçimden çıkar simgesine tıklıyorum ve seçtiğim yerlerin seçimden çıktığını görüyorsunuz. Ekrandaki seçili alanları kaldırmak için menü çubuğunda bulunan seç başlığından seçimi kaldırı seçiyorum. Seçim araçlarından bir diğeri çokgen kement aracı. Bununla çokgen şeklinde seçimler yapabiliyorsunuz. Basıp sürüklemenize gerek yok. Sadece tıklayarak çokgen şeklinde seçimler yapabiliyorsunuz. Seçimi kaldırıyorum ve diğer seçim araçlarından manyetik kement aracı. Diğerlerinden farklı bir seçim aracıdır. Seçtiğimiz alanda renk tonlarını dikkate alarak seçim işlemini gerçekleştirir. Gördüğünüz gibi tıklamıyorum. Kendisi otomatik olarak renklere bağlı kalarak seçme işlemini gerçekleştiriyor. Ve seçim işlemini yaparken belirli yerlerde küçük kareler bırakıyor.
Başladığımız noktaya tekrar döndüğümüzde seçim işlemi tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi manyetik seçim aracıyla bu şekilde seçim işlemini gerçekleştiriyorsunuz.